Bugün Isparta'dayım. Isparta'da Türkiye Süs Tavukları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu yarışmadayım arkadaşlar. Pek çok Australorp katılımcısı olmuş arkadaşlar. En kalabalık ırk olarak Australorp diyebilirim. Şu şekilde güzel bir horoz da burada mevcut. Arkadaşlar burada hayvanlar puanlanıyor. Derece alıyor ve buna göre ödülleri var. En yüksek puan alan Türkiye şampiyonu. İkinci olana da onur ödülü veriliyor. sıfır ve yüz arasında puanlamalar var. En çok katılım da Australorp'ta olmuş. Australorp zaten Türkiye'de sürekli kendini geliştiren bir ırk. Sürekli yurt dışından farklı kanatları geliyor. Ve bu da daha kaliteli hayvanlar üretmemize sebep oluyor. Farklı kanatlar geldikçe daha kaliteli damızlıklar ortaya çıkıyor tabii ki de. Bizim üreticilerimize gerçekten bunun hakkını vermiş. Australorp'ta hem tavukta hem horozda en fazla katılım sağlanmış arkadaşlar. Bu sene ülkemize yeni gelen bir hat var. Marcus Lahn. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yarışmada gerçekten harika bir tavuk. Marcus Lahn hattı en yüksek dereceye ulaştı arkadaşlar. Öyle ki şu şekilde kafesi, kafesinde hayvanı görmeye yer kalmamış yani. Şu şekilde göstereyim. Salonun en iyisi arkadaşlar. Yani bu yarışmaya katılan en iyi tavuk. Yani bütün ırklar içerisinde en iyisi ve şu şekilde şampiyon olmuş. Türkiye şampiyonu. Aynı zamanda şu şekilde bir videosunu çekeceğim. Size göstereyim. Bu tavuğu o kadar anlattık madem. Hayvan da bu şekilde. Gerçekten kusursuz. Biraz daha dik dursa aslında. Hayvan bu arkadaşlar. Türkiye şampiyonu tavuk ve salonun en iyisi. Yani buraya katılan en iyi hayvan bu arkadaşlar. Şu şekilde kusursuz diyebiliriz. Diğer hayvanları da göstereyim. Bu şekilde bir tavuğumuz daha var. Şurada kocaman bir horozumuz daha var. Şu şekilde. Bir tavuğumuz burada dinleniyor, yorulmuş. Şu şekilde horozlar. Yani diğerleri de puan almış. Australorp'ta genelde yüksek puanlar var. Sıfır puan alan olmamış. Yani kusurlu hayvan yok. Genelde doksan, doksan iki, doksan üç puanlar var.
Yani dediğim gibi Australorp Türkiye'de çok popüler. Üreticiler de gerçekten hakkını veriyor. Her sene yeni bir hat geliyor. Yurt dışından yeni damızlıklar transfer ediliyor ve bunun da neticesi bu arkadaşlar. Evet, şurada da ikinci olan Australorp onur ödülü almış. doksan dört puan. Horoz. Bu da onur ödülü alan horoz arkadaşlar. Şu şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi en fazla katılım Australorp ırkında oldu. Yani bütün üreticilerin emeğine sağlık diyorum. Gerçekten hepsi ayrı ayrı çok güzel, değerli hayvanlar. Yani şu horoz da güzelmiş. Bu da doksan üç puan almış. Burada tekrar geliyorum. Son kez bir şampiyon tavuğu daha göstereyim. Şu şekilde bu sefer biraz daha duruşunu sergiledi, kendini gösterdi.
Tavuktan sonra bu horoz da Türkiye şampiyonu horoz arkadaşlar. En yüksek puan alan salondaki horoz ve Türkiye şampiyonu.
Şampiyon tavuk da buydu arkadaşlar. Arkadaşlar diğer hayvanlar da bu şekilde. Ben en iyilerini göstermeye çalıştım. Bu da doksan dört puan almış. Bu, bu da gerçekten çok güzel bir hayvanmış. Ha, şov yapıyor resmen şu anda. Yanında başka bir horoz, başka bir horoz. Bu şekilde. Şu hayvan da çok hoşuma gitti. Bu da gerçekten güzelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar bütün üretici arkadaşları tebrik ediyorum. Hepsi gerçekten güzel hayvanlar. Videonun sonuna geldik. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.